Evet arkadaşlar, bu videoda Kur'an'ın 314. sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Başlamadan önce şunu söyleyeyim. Sizler de bu videoları çevrenizde paylaşabilirsiniz. Gerek sosyal medyadan gerek sözlü olarak tavsiye ederek vesaire paylaşabilirsiniz. Böylelikle daha çok insanın Kur'an öğrenmesine vesile olabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Euzu Besmele'yi biraz daha hızlı geçiyorum. Sonra sayfayı detaylı anlatacağım inşallah. Başlıyorum. Eûzü, bakın a'u boğazdan. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Başlayalım. Kâle, kâle ilmuha. Bakın aynı harfleri boğazdan çıkması gerekiyor. Kâle ilmuha inde derken burada ihfa tecvidi var. İhfa yapmamız gerekiyor. İnde Rabbi fi kitab derken şimdi burada ilk önce şunu söyleyeyim. Ne var? Medde arız tecvidi var arkadaşlar. Medde arız tecvidi. Bir elif uzatarak duruyoruz. Bir de arkadaşlar son harf bakın cezimli oluyor. Ayet veya durak sonunda duracağımız zaman son harfin harekesi cezime dönüşür. Şimdi B harfi cezimli olursa ne oluyordu? Kalkale tecvidi ortaya çıkıyordu. Dolayısıyla burada kalkale tecvidi de var. Ne yapıyoruz? Hafif bir vurguluyoruz. Kitab bu şekilde. Devam edelim. Lam elif harfi bir elif uzatıyor. Lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılırdı. La yadillu Rabbi ve la yense derken burada ihfa tecvidi var. İhfa yapıyoruz. Ve la yense bu şekilde. Devam edelim. Ellezî, zi peltek ve ince. Ellezî ceale lekumul erda. Ra harfi cezimle öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Ra harfi o zaman kalın okunması gerekiyor arkadaşlar. Öncesindeki harf üstten bağlanıyorsa cezimli ra'ya ne oluyordu? Ra harfi kalın okunuyordu. Lekümül erda mehdevve. Bakın burada idgamı mealgunne var. Bunu bir şekilde bağlamamız gerekiyor. Mehdevve seleke leküm fiha sübülevve derken burada da tenvinden sonra böyle geldiği için idgamı mealgunne tecvidi var. Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Sübülevve enzele. Bakın burada ihfa var. İhfa yapacağız. Ve enzele. Şu Z de keskin. Minesseme derken bakın burada uzun medden sonra küçük elif gelmiş. Burada da uzun medden sonra küçük elif gelmiş. Bunların ikisi de medde muttasıl tecvidi. İki elif uzatmamız gerekiyor. Hadr usulünde okuduğumuz için. Şimdi burada duracağımız zaman elif harfi cezimli oluyor. O zaman burayı birazcık vurguluyoruz. Minesseme ime. Bu şekilde. Devam edelim. Fe'eh boğazdan fe'ehracne. Cim harfi cezim almış. <coughs> O zaman burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Fe'ehracne bihi. Uzun medden sonra uzun elif geldiği için medde munfasıl tecvidi var. Bir elif uzatıyoruz. Z'de keskin arkadaşlar. Bihi ezvecemmi derken tenvinden sonra mim geldiği için idgam-ı elgunne var. Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Ezvecemmin. Min derken burada Arkadaşlar cezimli nundan sonra harekeli nunu gelmiş. Burası hem idgam-ı mealgune tecvidin tanımına uyuyor hem de idgam-ı misleyn tecvidin tanımına uyuyor. Dolayısıyla buraya şöyle söylüyoruz. İdgam-ı misleyn mealgune diyoruz. İdgam-ı misleyn mealgune. Ama okunuşu çok basit. Bir elif miktar tutuyoruz. Min nebatin. Bu şekilde. Bakın şu şekilde. Ezvacem min nebatin şette derken burada da ihfa tecvidi var arkadaşlar. İhfa yapacağız. Tin şette bu şekilde. Devam edelim. Külü ve r'av derken ra harfi cezimli, öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi burada kalın okunması gerekiyor. Ayn harfi de boğazdan. Ve r'av en'ameküm derken burada ishar tecvidi var. Ne yapıyoruz? Şu n'yi direkt söylüyoruz. Yani okuyoruz yani direkt. En'ameküm bu şekilde. Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. İnne fî zâlike le âyâtin derken bakın tenvinden sonra lam elifin lamı gelmiş. Lam elif iki harften meydana geliyordu. Sağdaki lam harfi, soldaki elif harfi. Bakın şu ötre elif harfine ait. Şu esre de sağdaki lam harfine ait. Şimdi tenvinden sonra lam geldiyse idgamı bilagune var demektir. Ne yapıyoruz? Şu lamı şeddeli okuyoruz. Bakın burada gasr işareti var. Neyin altında? Ü'nün altında. Ne demekti gasr? Üzerindeki harfi asla uzatmayacağız demekti. Dolayısıyla şu ü'yü asla uzatmıyoruz. Burayı da idgam bilagune yapıyoruz. Le ayatilli. Yani şu l'yi şeddeli okuyoruz. Burayı t diye l'yi de şeddeli okuyoruz. Ü'yü de uzatmıyoruz. Le ayatilli ulil bu şekilde. Tilli bu şekilde. Tilli ulinneha. Bakın şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Hatırlayın kural neydi? Nun harfi bir de mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif tutulur. Devam edelim. Minha derken burada ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Minha halaknakum. K harfi cezim aldığı için burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Halaknakum ve fiha nu'idukum ve minha derken burada da ishar tecvidi var. Direkt söylüyoruz. Neyi okuyoruz yani? Ve minha nuh, bakın boğazdan nuhricukum taraten. Tenvinden sonra ne gelmiş? Elif gelmiş. O zaman ishar tecvidi var. Yine direkt okuyoruz. Ten diyoruz. Taraten uhra bu şekilde. Ve lekad derken D harfi cezim almış. O zaman burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Ve lekad eraynâhü. Hü burada uzatmıyor arkadaşlar. H zamirinin ben kuralını söylemiştim. Neydi? Öncesindeki harf harekeli ise uzatılır ama öncesindeki harf hareketsiz ise uzatılmaz. Bakın tam öncesindeki harfe bakıyoruz tabii. Öncesindeki harfte bakın elif harfi var. Hareketsiz olduğu için hü burada uzatılmıyor. Eraynâhü âyâtinâ kulleha fekezzebe z peltek verince fekezzebe ve ebe bu şekilde.
Devam edelim. Kâle ecitene. Bakın cezimli elif birazcık vurgulanıyor. Ecitene lituh boğazdan lituhricene min e derken burada ishar tecvidi var arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Direkt okuyoruz. Min erdine. Ra harfi cezim almış. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi burada kalın okunması gerekiyor. Min erdine bisihrike ya Musa. Bu şekilde. Bisihrike ya Musa. Bu şekilde. Devam edelim. Felene'ti derken bakın burada cezimli elif var. Birazcık vurgulanıyor. Felene'tiyenneke. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Devam edelim. Bisih. Boğazdan bisihrimmi. Bakın burada <coughs> tenvinden sonra mim geldiği için idgamı meal gunne tecvidi var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Bisihrim mislihi. S peltek ve ince. Mislihi fec derken bakın burada cim harfi cezim almış. O zaman burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Fec'al beynena ve beyneke mev'idel ay boğazdan mev'idelle derken tenvinden sonra lam geldiği için idgamı bila gunne var. Bu lam harfini şeddeli okuyoruz. Mev'idelle nuhlifuhu nahnu ve la. Uzun metten sonra uzun elif geldiği için medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz. Burada da ihfa var arkadaşlar. İhfa yapacağız. Nahnu ve la ente mekanen süve derken burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Mekanen süve bu şekilde. Kâle mev'idukum yevmuz zineti. Z keskin. Yevmuz zineti ve en yuh. Burada idgam meal gunne var. Ne yapacağız? Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Ve en yuhşeran nâsü. Bakın şeddeli nun var. Hatırlayın kural neydi? Nun harfi bir de mim, mim harfi. Nun harfi bir de mim harfi şedde alırsa mutlaka tutulur. Yuhşeran nâsü. Duha bu şekilde bir elif uzatarak durduk. Devam edelim. Fetevelle fir'avnu. Bakın ra harfi cezimli öncesindeki harf alttan bağlandığı için ra harfi burada ince okunacak. Fir'avnu. Feceme'a keydehu thumme ete. Su peltek ve ince. Şeddeli mim mutlaka bir elif tutuluyor arkadaşlar. Sümme ete bu şekilde. Devam edelim. Kâle lehum. Hüm derken bakın cezimli mim sonra harekeli mim gelmiş. Burada idgam misleyn var. Ne yapacağız? Bir elif tutacağız. Kâle lehum Musa veylekum la. <coughs> Lam elif harfi bir elif uzatıyor. La yani neden uzatıyor? Hatırlayın pratik bir bilgi söylemiştim. Lam elif harfinde tek bir hareke varsa bir elif uzatılır. Bakın tek bir hareke var. O da üstün.
Bir elif uzatıyor. La tefteru alallahi derken Allah lafzı burada kalın okunması gerekiyor. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanmış. Alallahi keziben fe derken burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Keziben feyushiteküm. Küm derken bakın burada arkadaşlar cezimli mimden sonra harekeli B gelmiş. O zaman burada dudak ihfası var. Bir elif tutuyoruz. Küm bi'azab deyip durduk. A boğazdan Z peltek ve ince. Şimdi uzatarak durduk. Medde arız tecvidi var. Hadrosunda okuduğumuz için bir elif uzatıyoruz sadece. Duracağımız zaman son harf cezimli oluyor. B harfi cezim alırsa kalkale tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Birazcık vurguluyoruz. Bi'azab. Bu şekilde. Devam edelim. Ve kad derken D harfi cezim almış. Burada da kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. H boğazdan. Ve kad khâbe men iftara. Bu şekilde. Devam edelim. Fetenâze'u. Z keskin. U. Burada uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl tecvidi var. Bir elif uzatıyoruz. Fetenâze'u emrahum beynehum. Burada da arkadaşlar ne var? Dudak ihfası dediğimiz bir tecvit var. Bir elif tutmamız gerekiyor dudaktan. Emrahum beynehum ve eserrun necve. Şeddeli nun var, mutlaka bir elif tutacağız. Cim harfi cezim aldığı için burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Devam edelim. Kalu uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl tecvidi var. Bir elif uzatıyoruz. Burada da ishar tecvidi var arkadaşlar. Direkt okuyoruz. Kalu in hâzâ zâ peltek ve ince. İn hâzâni lesâhirâni yuridâni en yu derken burada idgam meal ne var? Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. En yuh boğazdan en yuhriceküm. Küm derken burada da bakın cezimli mimden sonra harekeli mim gelmiş. İdgam misleyn var. Bir elif tutuyoruz. Küm min. Min derken burada bakın ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Min erdikum. Ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlanmış. Ra harfi o zaman burada kalın okunması gerekiyor. Min erdikum derken burada arkadaşlar cezimli nundan sonra harekeli B gelmiş. O zaman burada dudak ihfası dediğimiz bir tecvid var. Bir elif tutacağız. Küm bi sihrihime ve yezhebe z peltek ve ince ve yezhebe bi tarikatikumul müsle S peltek ve ince. Devam edelim. Fe ece derken cim harfi cezim almış. O zaman burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Fe ecmi'u keydeküm su peltek ve ince. Şeddeli mim mutlaka bir elif tutuluyor arkadaşlar. Cezimli elif de birazcık vurgulanıyor. Sümme tu sümme tu saffe. Bakın iki üstüne biterse ayet veya durak sonunda iki üstünle biterse nasıl duruyorduk? Tek üstünle okuyoruz. Tek üstün varmış gibi okuyoruz ve bir elif uzatıyor, öyle duruyoruz. Saffe bu şekilde. Ve kad derken D harfi cezim almış. Birazcık vurgulanıyor. Ve kad eflehal hal yevme men ista'la men ista'la bu şekilde. Evet, sadakallahu azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.